Ee, evet. Bugün iktidarın ilk saldırısı değil aslında arkadaşlar. TÖP Çocuk Hakları Meclisi olarak e, hepimiz de biliyoruz ki burada bütün kurumlar, bütün dost kurumlar bugün ÇEDES e, projesi kapsamında daha da giderek daha da niteliksizleştirilen, bilimsellikten giderek uzaklaşan bir eğitim sistemini uzun yıllar boyunca kendi kafasına koyduğu bu programı devam ettirmeye çalışılıyor. Bu da bugün Adana'da yapılan saldırılardan bir tanesidir. Bunlar çocuk haklarına ihlal eden saldırılardan bir tanesidir. Bunların karşısında durabilmek için daha çok yan yana gelmeye ihtiyaç duyuyoruz. Bugün de bu yüzden yan yana geldik ve sesimizi yükseltmeye çalıştık. Yarın da yirmi Kasım Çocuk Hakları Günü dolayısıyla tekrar tekrar e, çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Eğitimin kendisinin e, giderek sorgulanmayan, ezberci, niteliksiz bir noktaya gelinmesi bugünün sorunu değil. Bugün sadece bu saldırılardan sadece Adana'da olan bir kısmını görüyoruz, tartışıyoruz ve bunun için mücadele ediyoruz. Ancak topyekün olan mücadelemiz çocuk haklarını her ilde, sokak sokak, mahalle mahalle savunmaya devam etmek zorundayız, devam edeceğiz. TÖP Çocuk Hakları Meclisi olarak bizler de bu mücadelenin bir parçası olma iradesiyle burada bulunuyoruz. Herkesin emeğine sağlık.